E, sigara çok kullanıyordum. E, iki paket falan içiyorduk günde. Rampaya geldim, yürüyemiyordum hiç. Hemen tıkanıyordum. Sanki böyle çatlayacak gibi oluyordum. Ama biz tabii bunun farkına varmadık. Krizden sonra bize dediler bir şey olmuştur muhakkak ama e, biz anlayamadık o zaman. Krize kadar bir şey anlayamadık. Krizden sonra anladık artık biz sigaranın veya bu işin olacağını.
Kaçma şişesi.
İşte göğsüme bir ağrı tutuldu. Orada aşağıya yattım, yukarı yattım, geçmiyor. Oradan komşuyu çağırdık, enişteyi çağırdık. O ambulans haber verdi. Buradan taksiye bindik. Tavşanlı'ya gidiyoruz. Yarı yolda ambulans geldi, bizi aldı. Domancın Çarşamba köyünde. Oradan sonra Tavşanlı'ya gittik. Tavşan'da bir daha geçirdik herhalde. Orada bayağı eğlendik biz. Yer ayarlıyoruz, şey yapıyoruz falan derken. Orada bir daha sıkıntı oldu. Ondan Kütahya'ya vardık. on iki miydi, bir miydi bilmiyorum artık. Birinci ayın on sekizinde oluyor gece bu. Birinci ayın yirmi sekizine kadar da işte kan değerleri düzelsin diye birinci ayın yirmi sekizinde ameliyata aldılar bize. Ondan sonra da bir ay falan yoğun bakımda falan kaldık. Bayağı bir uğraştık. Yeni bir şeyler denediler bizle. De-, deniyoruz dediler daha doğrusu. Tüp mük taktılar bir şeyler falan. Öyle yani.
Şimdi potasyum var. Burada potasyum var. Şey, magnezyum var. Kalp karşı potasyum, diğerleri
Hasta koroner arter bypass cerrahisi operasyonuna alındı. Bacaklarından ve e, göğsünden e, alınan damarlarla üç damarına e, bypass operasyonu gerçekleştirildi. Operasyondan sonra yoğun bakımda <clears throat> takibine devam edildi. Ancak operasyonun üçüncü gününde e, kalbin e, gücü oldukça e, azalmıştı. Vermiş olduğumuz e, destek tedavilerine ve ilaçlara ve geçici e, pompaya karşın yine de istediğimiz tansiyon değerlerini tutturmakta zorlanmış, e, zorlanmıştık. Bunun sonucunda e, hastaya e, ECMO cihazı adını verdiğimiz e, kalbin ve akciğerlerin işlevlerini yapabilecek geçici bir e, cihaz bağlamaya karar verdik.
E, ekip olarak e, hastayı tekrar e, operasyona e, alarak bu e, geçici e, kalp destek cihazını e, ve akciğer destek cihazını hastamıza taktık. Kalp bende arkadaşlar.
Sonrasında yaklaşık bir on günlük takip sonrasında hastamızın değerleri, oksijen değerleri, e, tansiyonları iyiye gidince ECMO cihazından, e, ayırdık güvenli bir şekilde hastamızı, e, ve hastamızı güvenli bir şekilde servise aldık. Servis takiplerimizde, e, uzun bir fizik tedavi rehabilitasyon sürecimiz oldu. E, beslenmesi, e, mobilize olması, yani hareket etmesi, e, gerekti. Bu süreci de güvenle tamamladıktan sonra hastamızı sağlıklı bir şekilde evine taburcu ettik.
Bir numara ne?
ECMO cihazı e, zor durumlarda özellikle kalp akciğerin e, fonksiyonlarını tam olarak yerine getirmediğinde bize büyük yardımı ve kolaylıkları olan bir cihazımız. Tabii ki her hastada aynı başarıyı elde etmemiz mümkün değil ama e, zamanında ve yerinde kullandığımızda ECMO cihazı bizim için hayat kurtarıcı ve hasta için de yeniden bir yaşam şansı tanımaktadır.
Biz tabii hayatı yeniden başladık artık. Ümit bitti, her şey bittiydi. Yeniden hayata bağlamış olduk. Yeniden sıfırdan başladık, öyle diyeyim.
Kütahya'da böyle bir doktorun olması büyük avantaj.
Büyük avantaj, evet. Yani Kütahya'da belki ben e, kriz olmayan, ameliyat olmaya Kütahya'ya gitti. Ben gidip ameliyat olmazdım. Yani bunu yaşamasaydık. Başka yerlere gitmeye çalışırdık en azından. Şükür yani. Biz de memnunuz ameliyattan, doktorlarımızdan. Kütahya için büyük bir nimet yani. Öyle diyelim.
Okuldayken ne dediler Recep sana? Çığır mı derdiler lan?
İlyas var diyoruz ama
He?
İlyas, İlyas Tüfekçi var.
İlyas Tüfekçi derdi buna. Okulda beraber oynadık. Ortaokulda beraber okuduk. Senin numara on beş miydi la? on yedi, benim on altıydı.
Hep merak etmişimdir daha ya. Şu römorklu traktör hiç kullanmadım. Ee, şeyi sıkıntı oluyormuş.
Onu var ya geri kullanması zor. Her adam işi değil.
Hey, onu söylüyorlar işte. Ben de hiç deneyemedim.
Ay tır da öyledir. Geri geri zor kullanması. Eğer bilmiyorsa.
Adamlar iki tane üç tane römork bağlayıp geri geri kullanıyor ya.
Evet. Aynen. Ama o ufaktan yetişmiştir orada.
Vallahi elinde bir aç gelirin olduğu zaman var ya, köyde yaşamak çok güzel.
Biz yazın hem bağ bahçe yapıyoruz işte. Böyle işte eğleniyoruz yani.
Herkes kendi ihtiyacını bağ bahçede.
Evet, yani işte şimdi.
Emekli genelde madenden.
Evet.
Veya bakacağız bakalım açılırsa. <laughs> Ama Arcan niye? <laughs> Ya ne zamandan beri çalmaz ya.
Abi ya soğuk ıslanması lazım. Biliyor o. Zurnanın ıslanacağını biliyor.
Hı.
Elazığ'da biliyor.
Ya kamışlar hemen açılmıyor ki.
Sıcak su döksen olmaz mı?
Olur da.
Kaleci berbat ya. Gol atamıyoruz baksana ya. Kaleci.
Ya oynardım ya.
Ha.